Artık kıçımı kaldırıp bunun ikincisini yapma vaktim gelmişti. Bugün soru cevap iki yapıyoruz. Bu sefer öyle bir giriş yapmayacağım. İşte iki yüz abone özel falan. Normal bir soru cevap videosu yapacağız. Çünkü çok hoşunuza gitmişti e, ilk yayınladığımda. Ben de sürekli Instagram'dan şey diyorum işte yeni soru cevap yapacağım, yeni soru cevap yapacağım diye hiçbir şekilde yapmıyorum. Kıçımı kaldırmıyorum. O günden bugüne belki on kere başlık açmışımdır soru cevap için, işte soru sorun diye. O başlıkları bulmakla uğraşamadım. İşte altına gelenleri. Sağdan soldan hatırladığım ve yeni açtığım iki başlıkta, dün ve bugün açtığım iki başlıkta toplanan soruları, benim not aldığım soruların bir kısmını topladım ve soru cevap iki yapıyoruz. <laughs> Ee, bu sefer para soruları da var. <laughs> Şimdi biliyorsunuz ben doğaçlama yapıyorum. Kesmiyorum, biçmiyorum, etmiyorum hiçbir şekilde. Soruları direkt Instagram'dan yazdım. Ve direkt okuyacağım buradan. <clears throat> İlk sorumuz bu sefer bu arada şey yapmayacağım. Ee, geçen videoda Instagram kullanıcı adlarıyla söylemiştim. Bazı manyaklar o videodaki kızları ayıklayıp takip etmiş. O manyaklar da benim arkadaşım tabii ki. Yapıyorlar böyle şeyler arada. Bu sefer kullanıcı adları söylemeyeceğim. Ee, mahremiyetinizi korumak amacıyla sonra başıma bela alırım falan, memurluğunuz gider. Ben onunla uğraşamam. Şimdi ilk sorumuz şu. Plaklara ilgin nereden geliyor? Plaklara ilgim nereden geliyor? Ben aslında e, <clears throat> kasetlerle çok ilgileniyordum. Zaten arkada da görebilirsiniz. İşte D V D ile falan. D V D bana birazcık teknolojik geliyor. O yüzden hoşuma gitmiyor. Ee, plaklara ilgim nereden geliyor? Kasetlerin yani <clears throat> şimdi kaseti bulmak kolay. Ben çok şey kafada bir insanım. Koleksiyoncu kafada bir insanım. Kaset bulmak kolay. Kendin yapabilirsin ya da kayıt ettirebilirsin. Plaklar öyle değil ama. Sevdiğin bir grubun plağı var. Onu alacaksın. O sende duracak. Ve hani onu başka bir şekilde yapamazsın. İşte kaydettiremezsin bir yerde işte ya da kaçak yollarla elde edemezsin. İlla onu alman lazım orijinalini. Ve ileride çocuklarım olursa buyurun size koleksiyonum, ben bunları şey yaptım. Birazcık da havalı olduğu için ve entelektüel, öyle deniyor değil mi? Entelektüel, hani böyle kültürlü gözüktüğüm için plaklara ilgim var. Yok, sadece hoşuma gidiyor. Ee, ve yani müzik kalitesi veriyor. Ne diyebilirim bilmiyorum. Evangelion senin için neden özel bir, e, özel bir seri? Evangelion'u biliyorsunuz ben çok kez e, övdüm hikayelerimde. Çok kez sahnelerini paylaştım ve birçok kez izleyip bitirdim kendisini. Son iki bölümü e, ilk izlediğimde izledim. Bir daha o son iki bölüme hiçbir şekilde katlanmadım. Katlanamam da o son iki bölüm.
Kafamı yiyor, kafamı yiyor. Evangelion benim için neden özel bir anime? Çünkü kişiliğimin tam oturma zamanlarıydı. Böyle hani bir kişiliğim olacak. O kişiliğim işte Evangelion'dan sağ olsun kırma karpma bir tane e, kişilik elde ettim. Çok orada kendimi gördüm. Hani ulan şey diyorum böyle Shinji'ye bakıyorum, kendime bakıyorum. Aynı lan aynı ben diyorum, bu çocuk Otobaka özür diliyor böyle çekingen içine kapanık. Ulan diyorum aynı ben mi diyorum. Meğersem oradan olmuşum oldum. Yani sonradan fark ettim bunu. İlk başlarda şey olarak izledim böyle robot dövüşü yaşasın çok eğlenceli falan. on dört on beşe geldiğim zaman böyleyim. Ulan şimdi Allah yok mu yani nasıl oluyor ya falan. <laughs> Çok eğlenmiştim. Boyun kaç? Ee, boyun bir seksen altı. dokuzuncu sınıfta ama bir yetmiş falandım. Ee, şişmandım da böyle birazcık. Sonra bir anda boyum uzadı. Ne bulsam yedim çünkü. <clears throat> Fırsatın olsa hangi grup grupla sahne almak isterdin? Ee, ben buna çok kararsız kaldım iki grup arasında. Ee, ama Bon Jovi diyeceğim. Bon Jovi çünkü yani. En sevdiğin grup? O da Bon Jovi diyeceğim ona da. En sevdiğin solo? O da Bon Jovi'nin Runaway şarkısının solosu. Çünkü Bon Jovi. İnancın nedir? Ona da Bon Jovi demeyi düşünüyorum. Çünkü Bon Jovi'yi çok seviyorum. Tamam, şaka bir yana en sevdiğim solo e, Eddie Van Halen'ın attığı şu efsane Eruption mu nasıl okunuyor her neyse o, o soloyu çok bayılıyorum. İnancım nedir? İnancım İnanın ben de bilmiyorum yani. Ee, en sevdiğin oyun. En sevdiğim oyun ya bunu ben yayından önce düşündüm dürüst olayım. Çünkü böyle geçen videoda işte en sevdiğim film nedir dedi. Ben böyle düşündüm. Bir saat böyle kara kara düşündüm. En sevdiğim oyuna ben oturdum düşündüm. İki dakikamı bile almadı. Pokemon Fire Red. Ee, Pokemon Fire Red'e bayılırım. Kaç kere bitirdim bilmiyorum. Bayılırım ama hiç yani ben bir oyuna oturup mesela Assassin's Creed Origin oynuyorum, Odyssey oynuyorum. Sıkılıyorum on saat sonra. Ya da işte Apex oynuyorum, sıkılıyorum bir süre sonra. Ama Rainbow, şey Rainbow diyorum. Pokemon böyle değil. Kaç kere bitirdim bilmiyorum. O kadar eğlenceli, o kadar aynı şeyleri yapıyorsun ama çok eğlenceli. Hani Pokemon yakalayayım, evrimleştireyim, savaşayım. LOL gel. Ee, büyüdüm artık öyle şeylerle ilgilenmiyorum. Gün içinde neler yapıyorsun? Gün içinde neler yapıyorsun demiş. Ben biraz e, kibar bir şekilde okudum. Gün içinde neler yapıyorsun? Ee, Uyuyorum genelde. Uyanıyorum. Ondan sonra niye uyandım diyorum. Bir daha uyumaya çalışıyorum. Bir iki saat daha uyuyorum. Ondan sonra uyanıp diyorum ki ulan öküz müyüm ben, niye bu kadar çok uyudum? Kalkıyorum. Dizi izliyorum. Ee, oyun oynuyorum. Ondan sonra diyorum ki ulan gene aynı bokları yaptım. Ben geri yatayım. Uyku saatim geliyor. Uyuyorum. Geri uyanıyorum. Öyle yani rutin aynı bir hayat. <clears throat> Bana V P atar mısın? Bu V P'nin ne olduğunu bilmiyordum ben. İnternete yazdım V P ne demek diye. Vice President yani başkan yardımcısıymış. Ben anlayamadım, başkan yardımcısı niye atayım sana? Ben onu şey yapamadım. Anlayamadım ama ilginç bir soru. Karşım ne zaman zengin olacaksın? Ben zaten zenginim. Yani şu an olmuş oluyorum galiba. Aylık gelirin ne kadar? Aylık gelirim e, annemin verdiğiyle mi yoksa kendi kazandığımla mı? Kendim kazandığım aylık kazancım e, kendi kazancım. Hani bana öyle kurumların verdiklerini saymazsam, işte Twitch'in verdiğini saymazsam kendi kazancım iki dolar altmış yedi sent. Yayından önce bakmıştım. E, aylık iki dolar altmış yedi sent kazanıyorum. Ama e, işte oradan gelen, şuradan gelen reklam vergileri, onlar şey reklam paraları, onlar bunlar dersen yirmi doları buluyor. <clears throat> O yirmi doların ne kadarını ben alıyorum, ne kadarını devlet alıyor? yüzde kırk beşi devlete gidiyor. Gene aynı bir şeyler kalıyor herhalde. Matematik hiç beceremem. Kendine biri yapmaya çalışıyorsun. Ben bunu anlamadım. Bayağı düşündüm. Kendine biri yapmaya çalışıyorsun ne demek olabilir diye. Oturdum düşündüm. Hani birisi mi olmaya çalışıyorsun gibi bir soruysa değil muhtemelen. Hayır, öyle biri olmaya çalışmıyorum. Kendini biri yapmaya çalışıyorsun derken hani bir sevgili falan yapmaya mı çalışıyorsun anlamıyla öyle de değil. İkisini de yapmıyorum. İkisini de yapmaya çalışmıyorum. Abi S J ne demek diye sormuş. Ben bunu düşündüm. Çünkü S'nin yanında ba- baktım internetten. O harf J harfiymiş. Ben ilk defa Türkçe'de J harfini görüyorum. Daha önce karşıma çıkmamıştı. Ben biraz bir anılarım var. İlkokulda Jale falan hoca anlatırken e, Jole falan oradan biliyorum. Onun dışında J harfini hiç görmedim daha önce. E, yani bilmiyorum. Jole'yi ben Z ile yazılıyor sanıyordum. J harfini bilmiyorum ne olduğunu. Abi gay misin? Bunu, bu, bu bana çok soruluyor ya. Bu harbi bana çok soruluyor. Bunu artık açıklamam mı gerekiyor? Çocuklar, geçen soru cevapta ben ne demiştim?
Hala e, aynı şeydeyim arkadaşlar. Hala bunun üstüne iki saat podcast yaptım arkadaşlar. Yayında bunun üstüne iki saat konuştum. Lütfen bana bu soruyu sorup durmayın artık. Biseksüelim. Bu macerada gerçekleştirmek istediğin en büyük hayalin nedir? Bu macerada gerçekleştirmek istediğim en büyük hayal mutlu olmak. Hayır, şaka yapıyorum. Pinti Panda ile video çekmek. Sanırım amacım bu. My life goal. Çünkü bu işe başlamamdaki en temel sebep, yayınlara başlamamdaki en temel sebep. Bir gün uyandım, uyuyordum. Uyandığımda rüya göremem. Uyurken rüya gördüm. Pinti Panda ile yayın yapıyordum. O gün dedim ki ben yayıncı olacağım. Onu yaptık, yayınlara başladım. İki ay falan geçti aradan. Ee, Pinti Panda'nın eşi geldi yayınıma. Ben farkında değilim ama o olduğunun. Çok göt olmuştum. Sonra özelden konuştuk. Abla yani fark etmedim sizin geldiğinizi, özür dilerim falan. Komik bir muhabbet geçmişti aramızda. Kızlar ilkel yaratıklar mıdır? Çünkü duygularıyla hareket ederler. Kolay, kolay manipüle edilirler. Ee, bayağı güzel bir şey. Çok okurken zorlandım ama ee, kızlar hakkında pek bilgim olduğu söylenemez. Genelde e, onlar beni duygularımı kullanıp manipüle ediyor ama bilmiyorum. Ya ben bu soruyu gerçekten cevaplamak istemiyorum çünkü bunu kızlar izliyor, ailem izliyor, ee, kızlar izliyor, ailem izliyor. Erkekler onlar da izliyordur herhalde. Onlar onlar soruyor zaten böyle soruları. Haftada kaç kere çekiyorsun? Hep böyle sorular geliyor bana. Ben yani çok terbiyesizce sorular bunlar. Bunu cevaplamayı düşünmüyorum. Hoş değil çünkü. Bu arada yedi kere falan herhalde. Her güne bir kere sığdırıyorum. Hayır, her güne bir kere sığdırıyorum. Pazar günleri izinliyim. Kaç santim diye bir soru gelmiş. En boy neyin sorduğuna göre değişiyor. Kişilik tipiniz nedir bayım? Ben buna insan cevabı verecektim. Ee, sonra çok salak olduğumu düşündüm ve gidip araştırdım kişilik tipim nedir diye. Bu arada birçok soruya bakmışım galiba ben. <laughs> Ee, kişilik tipim arabulucuymuş. Ee, N F P, N F P T yani bilmiyorum. yüzde yetmiş dört içime dönük bir insanmışım yani. Oha oğlum, o kadar loser boomer mıyım lan ben? Yapma be, gözünü seveyim. <clears throat> Burada ha pardon, nerede kaldığımı unuttum da bir anda. Aynı soruyu iki kere yazmışım. Hangi lisede okuyorsun veya mezunsun? Ee, üniversitede okuyorum. Bas gitara ne zaman başladın? Öğrenmeye falan. Şimdi bas gitara benim başlama hikayem birazcık komik. Çünkü çok bir başarısızlık hikayesi. Bunun üstüne ayrı bir video çekilebilir. Ee, Ben bas gitara dokuzuncu sınıfta sonlarına doğru başladım. Neden başladım? O zamanlar <clears throat> liseye yeni geçmiştim ve hani şey yapmak istiyorum. Bir şeyler üretmek istiyorum, yapmak istiyorum. Böyle hani anlarsın ya, liseye geçmişsin, hadi kızlar nerede artık, yetişkin oldum ben kafasındaydım. Kızları neyle tavlayabilirim diye düşündüm. Müzik aleti bunun için en uygun yoldu. Öyle gözüküyordu. Çünkü gitarist bir arkadaşım vardı müzik grubunda. Öyle gözüküyordu. Baktım, araştırdım. Sınıf grubunda, şey okul grubunda boşluk var bas gitarda. Dedim ben neden bas gitar çalmıyorum? Hem de kızları tavlarım. Hiçbir zaman tavlayamadım kızları. Sonra ba- başlarda olmasa da sonradan bas gitar bana çok zevk vermeye başladı. Hayatımın bir parçası haline geldi ve e, genelde insanlara bas gitar çaldığımı söylemiyorum. Çünkü onun için yapmıyorum artık. Çok seviyorum bas gitar çalmayı. Çok eğlenceli o slap atmak falan, şaplaklamak. Gönül isterdi ki kızları da şaplaklayalım ama. <clears throat> Ben neden yaşamak istemiyorum? Ee, öyle bir soru gelmiş bu arada. Ben ya ben de istemiyorum ama soru bu şekilde. Ben neden yaşamak istemiyorum diye bir soru gelmiş. Onu ben nereden bileyim? Yani Allah çok iyiyse ikinci nerede diye bir soru gelmiş. Ama sana kötü bir haberim var. Allah yok. LOL gelmiyor neden? Büyüdüm artık. Şey yapmıyorum. LoL'e vakit vakit ayırmıyorum. Daha önemli şeylerim var artık. Blues kadınları düşürüyor mu? Ya bununla ilgili çok kötü bir anım var. İşte basa yeni başladığım zamanlar bir tane kızla konuşuyordum. E, bizim okuldan. Şey dedi. Ben dedim blues çalıyorum. O da bana dedi ki blues'da ne var? on iki bar çalıyorsun. Orada var ya benim bir gururum çok incinmişti. Çok utanmıştım. O günden sonra kızlara zaten diyemedim ben bas çalıyorum diye. Çok kötü oldum çünkü harbi on iki bar çalmak çok zor bir şey değil. Yani hayır, düşürmüyor. Zaten kızlar hani belli bir olgunluğa eriştiğiniz zaman, kafa olgunluğuna, yaşa böyle bir kafanız geliştiğinde anlıyorsunuz insanlar, kızlar, erkekler artık neden hoşlanıyorsanız o benim şey yapabileceğim şey değil yani. Bana ne oğlum, neyden hoşlanıyorsan hoşlanıyorsun. Senin şeyine bakmıyor. Çalabildiğine, yapabildiğine bakmıyor, içine bakıyor. Mal mısın diye bir soru gelmiş. Bu soru bana çok geliyor. Ah, ama bunu cevaplamayacağım. Çünkü cevabı hepimiz biliyoruz. Hayır değilim. Herhalde değilim. Bilmiyorum. Mal olan bir insan ben malım der mi? Yani buna ben malım dersem mal olmuyorum aslında. Ama hayır değilim dersem mal mı oluyorum? Tuzak sorumu soruyorsun. Anlayamadım.
Son bir sorumuz daha var. Ufak son bir soru. En çok beni seviyorsun değil mi? <clears throat> İnsanlara sevdiğimi ne kadar sesli olarak söyleyemesem de sanırım bu ifade etmiştir duygularımı arkadaşlar. Bugünlük olan saça bak. Bugünlük bu kadar. on beş dakika oldu. Şu soruları cevaplamak nasıl on beş dakikamı aldı ya? Hayatımı ben bunun için mi harcadım on beş dakikamı? Ben beş dakika falan sürer diye düşünüyordum. Harbi on beş dakika sürmüş. <laughs> Çok saçma. <laughs> Harbiden çok saçma. Bu kadar yani. Ne merak ediyorsunuz bilmiyorum. Hoşça kalın.